Buranın havası da bir başka be. Merhaba Türkiye. Merhaba Yunanistan. Türkiye, senden bir ricam olacak. Dinliyorum, evet. İzmir'i ve çevresini bana vermelisin. Hiç gülesim yoktu, sen kim oluyorsun da benim vatanımdan toprak istiyorsun? O zaman babam halledecek bu işi. Eğer devreye babaları sokuyorsak o zaman tamamdır. Bir sıkıntı mı var beyler? Ya bir. Güzel, şimdi kaybolun. Başka bir sorun var mı oğlum? Yok baba, çok teşekkür ederim. Tamam, hadi görüşürüz o zaman.